Oh, oh.
Of diyecektin herhalde.
Yo, of demeyecektim. Oh diyecektim. Çünkü of dersen şeytan ofun artsın dermiş. Öyle ama ger yani o anlamda söyledim, evet.
Vallahi Yasemin'cim ne dersen de. Ama şeytanın bütün mesaisini üzerimize harcadığına ben eminim. Yani oh da desen, of da desen hiçbir şey fark etmez. Al, durumumuz ortada.
Ya neden bütün bunlar hep bizim başımıza geliyor ya? Of!
Of dedin.
Of demedim.
Of dedin.
Birincisi hof dedim. İkincisi ya sen niye bu kadar rahatsın? Evden kovulduk, farkında mısın? Açıktayız. Evimiz yok, barkımız yok, beş parasız sokaktayız ya.
Ya sen bana şimdi niye bağırıyorsun, ben onu tam olarak anlamadım. Ya biz bu evde kalalım diye ben elimden gelen hatta daha da fazlasını yaptım.
Sen Ayşen'e yamanmak için elinden gelenin en iyisini yaptın Ateş. Duygusuzsun, sorumsuzsun, bencilsin.
Şuna bak ya. Tamam, tamam birazcık sorumsuz olabilirim. Evet belki biraz bencilim ama asla, asla duygusuz değilim Yasemin Hanım.
Celal, ya Allah aşkına gözünü seveyim bir sakinleş artık ya. Ha baksana onlar da çok üzgün.
Nereye üzgün ya? Hiç üzgün gibi gözüküyorlar mı? Bak bakayım gözlere, ne görüyorsun bu gözlerde?
Ben şahsen bir pişmanlık görüyorum.
Allah Allah. Bence yanlış görüyorsun. Çünkü ben bu gözlerde hiç öyle pişmanlık falan görmüyorum.
Baba olur mu öyle şey?
Kızım, siz babanızı tanımıyor musunuz ya? Benim hayatta en sevmediğim, en nefret ettiğim şey nedir?
Yalan.
Yalan.
Ya o zaman benim çocuklarım niye hala bana bu kadar yalan söylüyorlar ya?
Niye olacak? Bu zıpırlar benim torunlarımın terbiyesini bozdu.
Ay yapma ya.
Doğru. Haklısın anne. Bozuyorlar da bizimkiler de bozulmaya teşneymiş maşallah anne. Sanki yıllardır birileri gelse de bizi bozsa diye bekliyorlarmış gibi ya.
Tamam.
Olacak şey değil ya. Ya ne yapayım ben sizle? Ha? Ne yapayım şimdi size ben? Ya koskoca da insanlarsınız. Allah aşkına söyleyin. Kendinizi benim yerime koyun ve söyleyin. Ne yaparsınız? Ha?
Hoş görsen babiş olmaz mı?
Evet baba, Süheyla doğru söylüyor. Bunlar bir hata yapmışlar. Sen de yap bir babalık, ha babalık. Baba.
Hadi be.
Ya ne acısı Perihan?
Yapma. Ben böyle bir kız değildim ya. Ne oldu bana? Ah anneciğim, ah babacığım. Ben yine çok büyük hata yaptım. Ağlama tamam artık yeter. Bak Hı, güvendin. Bu da yarı yolda bıraktı seni. Ateş.
Hı.
Uf, valizimi kapatmama yardım eder misin?
Sorumsuz, bencil ve duygusuz olmama rağmen mi? Ayrıca biz barıştık mı ki sen benden bunu istiyorsun? Ne münasebet yani, anlamadım ben.
Bak gördün mü? Hı. Çıkarcısın işte. İlla bir karşılık bekliyorsun.
Yasemin! Yasemin!
Demir böğürüyor.
Duyduk.
Ne var be ne?
Koş koş.
Yasemin!
Yasemin! Ay ne var be geliyoruz. Ne bağırıp duruyorsun? Kıl Kenan. Koş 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 koş.
Hoş geldiniz. Babam, kayınbabam, kayınbabaannem.
Hı. Yine mi? Ne şey yok mu?
Kıl Kenan Bey.
Ee, <laughs> hoş geldiniz. Hayırdır?
O muhteşem mantının mucidi Yasemin Hanım. Size hangi övgüyle hitap etsem acaba? Mantının sihirbazı mı yoksa hamurun kraliçesi mi?
Hamurun kraliçesi.
Hamurun kraliçesi.
Bunca yıldır yemek tadarım, incelerim, üzerine yazarım. Gezmediğim, görmediğim, denemediğim mutfak kalmadı. Aklımda yer eden çok az yemek vardır. Bunlardan biri de sizin muhteşem mantınız.
Şimdi efendim, e, mantının iyi olması için organik tavuk lazım. Tavuk değil, yumurta. Yumurta lazım. O da daha henüz yok ama biraz beklerseniz yumurta.
Beni koskoca gurme Kenan'ı yerinden kaldırıp ayağınıza kadar getirdiniz. Yani şans adeta bir overlock makinesi gibi ayağınıza kadar geldi.
<laughs> Şaka, o yüzden şey yaptım.
Yani siz şimdi buraya mantı için mi geldiniz?
Hayır, e, mantı için değil. Bu Yasemin Hanım'ın muhteşem ıspanaklı mantısı için geldi. Yasemin Hanım, dükkanınız burası mı?
Öyleydi Kenan Bey.
Peki ya şimdi?
Kenan Bey şimdi şöyle, e, biz büyük bir hata yaptık. Ama evet sizin yanınıza mantı için gelmiştik.
Bir dakika bir dakika. Siz şimdi onca yalanı, alavere dalavereyi bizim mantıları Kenan Bey'e tattırmak için mi yaptınız?
Başka niye yapacaktık baba?
Yani Celal amca bir mantımızdan tatsın, sonra gelsin dükkanımızda ağırlayalım. Belki bizim için güzel bir şeyler yazar, dükkana da bir faydamız dokunur diye.
Allah ya.
Ah çabucak celallenen Celal'im benim. Ne oldu şimdi? Ha? Anlamadan dinlemeden hemen parlayıveriyorsun.
Ama yavrum şimdi...
Celal amca haklıydın. Yani sonuçta bunu yalan söylemeden de yapabilirdik.
Tamam ama...
Celal amca sen gerçekten hiç hiçbir şey söylemene gerek yok. Yani o kadar utanıyoruz ki. Yani ne desen haklısın. İzin ver biz artık.
Evet biz gidip eşyalarımızı toplamaya dönelim.
Yasemin, Ateş. Bir yere gitmek yok.
Kovulmadık mı yani?
Bundan sonra kimse için ve hiçbir şey için yalan söylemek yok ama.
Yok.
O zaman kovulmak da yok.
İşte bu be.
Sen şimdi hemen bunları affedecek misin? Ah Celal, ah!
Ah Celal.
Pardon, ben mantımı yiyebilecek miyim?
Bir dur ya, ne mantısı? Ay.
Yasemin, tabii. Yasemin koş koş koş.
Ey Yasemin önlüğü hadi önlük, önlüğü tak. Buyurun.
Ben istemiyorum bunları, gidecekler. Ne güzel kovmuştun, niye geri adım atıyorsun? İstemiyorum.
Ya anacığım önünde sonunda gidecekler zaten. Hani ne bu telaş anlamıyorum ki.
Önünde sonunda gideceklermiş. Ne zaman gidecekler? Bunlar bizim çocukların ahlakını bozdular. Biri gidip Yasemin gibi birini bulacak, biri de Ateş gibi birini bulacak. Ondan sonra biz oturup dizlerimizle mi döveceğiz?
Bak ne güzel söyledin işte. Önünde sonunda gidip birilerini bulacaklar. Ha o zaman da ha bunlar, ha bundan sonraki kiracılar kim varsa paşa paşa çıkıp gidecek evden. Neden?
Hı.
Çünkü kim evlenirse çatı katında oturacak.
Tamam tamam. Peki. Ha, demek kim evlenirse çatı katında o oturacak öyle mi? Görürsünüz şimdi siz.
Buyurun şöyle şeker tutayım.
Şuayip, ne yapıyorsun oğlum sen?
Şeker tutuyorum.
Şuayip, hadi git bakayım Süheyla evde mi ona bir baksın hadi.
Evet, ben bir tabak mantı rica edeyim. Bir de o güzel mantının tarifini.
Ee, <clears throat> yalnız tarif olmaz.
Dükkanınız hakkında yazı yazmamı, satışlarınızın da patlamasını istiyorsanız bu tarifi vereceksiniz. Ben de sizi dünya markası yapacağım.
Dünya markası yapacağım. Ver şunu Yasemin, ver şunu, ne olacak ya?
Yasemin, mantıyı sen keşfetmişsin gibi davranma. Alt tarafı bir hamur.
Alt tarafı bir hamur falan değil Ayşen. O zaman sen de isteyene tasarımlarını var. Olur mu canım öyle şey?
İkisi aynı şey mi?
Ay biz ne için uğraşıyoruz burada Ayşen?
Çocuklar ısrar etmeyin ama. Ya Yasemin vermek zorunda değil tarifi.
Verme Yasemin ya. Celal haklı, verme. Allah Allah ya. Ne bu öyle rüşvet ister gibi, yok tarif yoksa yazı yok. Ne demek canım? Hiç hoşlanmam böyle şeylerden. Allah Allah.
Yok yok. Tarif falan yok.
Öyleyse reklam yazısını unutun. Hepinize iyi günler.
Yasemin, Yasemin.
Kenan Bey.
Ya gerçek aşksan?